Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine bir kaçağımıza geldik. Burası müstakil bir evimiz. Şimdi kaçağımız e, gördüğünüz gibi duvarları komple mahvetmiş. Duvarlarımız yaş. Kenarları komple. Şimdi içeri girelim. Ee, makinemizi e, buraya bağladık arkadaşlar. Pompamızı. Ee, burada da gördüğünüz gibi fayansların aralarında da ıslaklıklar var. Bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar getir. Ee, kamera e, kaçağımız sıcak su hattında. Kaçağımızın olduğu yer arkadaşlar tam şurası. Tam şu kısım. Şöyle göstereyim kamerada. Getir bakayım kamerayı. Tam şurası kızaran yerimiz. Ee, şimdi kaçağımızı arkadaşlar buradan e, buraya açacağız. Kaçağımız tam buradan e, nokta olarak çıkacak. Arkadaşlar demin kaçan yerimiz. Kaçağımızı şöyle göstereyim ben. Git. Tam nokta olarak kaçağımızı bulduk. Tam burada kaçağımız. Tam işaretlediğimiz yer. Tam nokta kaçağımızı bulduk. Buradan herkese kolay gelsin arkadaşlar.